Efendim merhabalar, Habibe Bozkır'la Panorama'ya hoş geldiniz. Bu üçüncü programımız. Birbirinden değerli konuklarımızın alanında uzman isimlerin yer aldığı programımızda bugün yine hem siyasi kimliğiyle hem de iş adamı kimliğiyle çok kıymetli bir isim bizlerle bir arada. Sevgili ORUÇ OYMAK, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Hoş bulduk efendim, o şeref bize ait. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Dünyanın ve ülkemizin gündemi oldukça yoğun. Her alanda belki kaos yaşıyoruz. Buna rağmen siz ticari ve siyasi anlamda çok ciddi çalışmalarla isim ve gündemdesiniz her zaman. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz?
Öncelikle bu gerek siyasi gerek ticari hayatımda sizin de emeğiniz ve katkılarınız var. Bunu göz ardı edemem. Özellikle bilime, eğitime vermiş olduğunuz değer ve bu arada beni de teşvik etmeniz 40'lı yaşlardan sonra birlikte üniversite okumuş olmaktan kaynaklı da ayrıca bir gurur duyuyorum.
Onu parantez açarak böyle söyleyebiliriz aslında. Oruç Bey çok değer verdiğim hem büyüğüm hem de benim geçmişte patronumla birlikte çok çalıştık.
İş arkadaşı, patron değil.
Teşekkür ediyorum teveccühünüz. Benim patronumdu. Ben olsun neyse gerçekler onu söyleyelim. Ben o süreçlerde çok keyif aldım ve bugün hala farklı ortamlarda yeri geldiğinde konuştuğumda gerçekten de gurur duyarak bir de hani gururla hatırlayarak bahsediyorum sizlerden ve diğer çalışma arkadaşlarımdan. Kıymetli seyircilerimiz, o süreçte ben okula çok geç, üniversiteye daha doğrusu geç gittim. Bir üniversite hayalim vardı. O süreçte de Oruç Bey'le hadi beraber yapar mıyız, eder miyiz derken sonra üniversite sıralarında aynı sırada oturmasak da aynı üniversitede ama farklı alanlarda. Siz siyasi bilimler miydi?
Yerel yönetimler ve daha sonra kamu yönetimi olarak devam etti.
Maşallah, tebrik ediyorum. O çalışmalar aynı aşkla, aynı heyecanla da devam ediyor zaten.
Evet.
Şimdi evet, siyasetçi olarak ben biliyorum çok işinizi düzgün yapıyorsunuz ve yarınlara, çocuklarımıza, gençlere, ülkemize, vatanımıza, milletimize çok faydalı olabilmek adına projeleriniz var. Bunu ben sadece izleyicilerimizin bilmesi açısından hani bir parantez olarak söylüyorum. İlerleyen programlarda bununla ilgili gerçekten sizi ağırlamak istiyorum. Ama bugün sizin iş adamı olarak ağırladık. Bir ticari hayatınız var. Neler yapıyorsunuz bunları konuşacağız. Şu an hali hazırda devam eden iki tane davet salonlarınız var. Gölbaşı Davet ve Yağmur Düğün Salonu olarak devam ediyor.
Yağmur.
Sefaköy ve Küçükçekmece'de.
Evet.
Devam ediyor şu an. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi yani gerek siyasette olsun, gerek ticarette olsun başarının anahtarı ve karnesi istikrardan geçiyor. Bahsettiğiniz bu işletmelerimiz Gölbaşı Davet ve Yağmur Düğün Salonu 20 yılı aştı, halkımıza hizmet ediyoruz. 20 yıl ayakta kalan bir müessese demek ki bazı şeyleri başarmış ve standartına oturtmuş demektir. Bu arada bu başarının sırrı kadroyla ilgili.
Evet.
Bizde bir terim var işte lider, kadro ve proje üçgeni.
Nasıl, bir daha söyler misiniz?
Lider, kadro ve proje.
Kadro.
Bu üçünü doğru zamanda, doğru yerde konumlandırdığınızda arkasından başarı geliyor.
Çok iyi.
Çalışma arkadaşlarımızla, iş arkadaşlarımızla birlikte uyum içerisinde bir ticari faaliyet yürütüyoruz.
Ben sözünüzü kesiyorum.
Burada
Çok sevildiğinizi biliyorum. Ben de hani sizinle geçmişte birlikte çalışma ortamımız olduğu için sizi tanıma durumunu yakaladığım için işinizi gerçekten titizlikle yaptığınız muhakkak. Şimdi düğününü yaptığınız kişilerin işte bir 5 sene, 10 sene sonra çocuklarının da işte erkek çocuğu varsa onun da sünnet merasimlerini yaptığınızı biliyorum. Onların kardeşlerinin, düğünü olan kişinin kardeşlerinin bir ailecek sizin orayı yine tercih ettiğini biliyorum. Ne diyorlar geldikleri zaman? Hani farklı adrese gitmeden direkt sizi tercih ediyorlar. Diğer pek çok ki salon, davet salonları gerçekten de hani eski zamanlara oranla daha çoğaldı. Yani iş alanı aslında daha daraldı. İş alanı daralıyor ama sizin geçmişten bugüneki müşteri potansiyeliniz aynısı devam ederken bir de eklentisi oluyor. Bunun sebebi nedir?
şimdi biz müşterilerimize misafir gözüyle bakıyoruz ve bağ kuruyoruz.
Oo, çok iyi. Çok güzel.
Ciddi bir bağ kuruyoruz, bir aile ortamı yaratıyoruz. Bir insan için hayatının unutulmayacak en önemli günlerinden birisi düğününü yaptığı gündür ve mekandır.
En özel, en özel günlerinden hayat boyunca, evet.
Evet. Eğer orada ciddi izler, unutulmayacak anılar kurarsanız, yaparsanız o kişi sizi unutmuyor. Yani erkekler için en büyük sohbet konusu askerlikleridir, düğünleridir, işte kız istemeleridir, nişanlarıdır, sünnetlerini pek hatırlamazlar. Ve buradan eksik kalan kısımlarını da çocuklarının sünnetlerinde tamamlarlar. Şimdi biz işimizi büyük bir keyifle yaparken aslında ben büyük bir aşkla yapıyorum.
Evet.
İşime aşkla bağlıyım.
Çünkü geri dönülmesi mümkün olmayan, tekrarı imkansız olan hayattaki çok ender işlerden birisini yapıyorum. Düğün. Bir insanın düğününü ikinci kez yapma şansınız ve hakkınız yok. O gün her şey olabildiğince maksimum ölçüde eksiksiz bir şekilde tamamlanmalı ve oradan salonunuzda mutlu ayrılmalı.
İyi olmalı, eksiksiz olmalı.
Mutlu ayrıldıktan sonra hayatı başarmışsınız demektir. Burada bizim en büyük reklam gücümüz bu. Yani sosyal medyasında bizimle ilgili bir misafirimizin yaptığı mutlu bir paylaşım, yani bir kanala verebileceğimiz milyonlarca liralık reklamdan daha etkili oluyor. Çünkü yaşayan bir kişi.
Evet, normalde benzeri firmalar sıklıkla bahsettiğiniz gibi sosyal medyayı reklam alanında çok ciddi kullanıyorlar. Yani iş potansiyelini daha çok sosyal medya üzerinden sağlıyorlar. Ama bundan ziyade siz diyorsunuz ki biz daha çok birebir hizmet ettiğimiz insanların yakın çevrelerine ve yine kendi sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla farklı yerlere sesimizi duyuruyoruz mu diyorsunuz? Doğru mu anlıyorum?
Evet. Şimdi sevilen bir kişilik olarak demin tanımladığınız beni çok teşekkür ederim. Bu çok önemli bir özellik. Şimdi sevilen kişilik olmak ne demek? Toplumun kendi tarzınızdaki, kendi yörenizdeki diğer yörelerle, diğer tarzdaki yaşam tarzına sahip kişilerle de bağ kurmak demek. Oralarla da bağ kurunca, yani düğün salonlarında benim her yöreden, her kesimden insanlara düğün yapabilme özelliğimiz var. Bu özelliğimiz halkla ilişkilerden kaynaklı. Önemli bir halkla ilişkiler kaynağımız var.
Evet, bu çok önemli.
İnsanlarla diyaloglarımız çok güzel. Onların ne istediklerini onlara soruyoruz. Onlarla birlikte düğünlerimizi planlıyoruz. Daha doğrusu organizasyonlarımızı planlıyoruz. Sadece düğün değil, nişan, sünnet, dernek yemekleri, doğum günleri.
Evet.
Onlarla birlikte planladığımız zaman yani sonuç başarısız olmak gibi bir durumu zaten söz konusu olmuyor. Burada bizim dikkat ettiğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi kendi kadromuz. Yani reklam müşteriyi size getirir fakat kadronuz, personeliniz müşteriyi salonunuzda bırakır.
Evet.
Bu önemli. Reklam verdiniz, müşteri geldi, salonunuzu gezdi veya işte organizasyonunu yaptı. Fakat beklentilerine cevap bulamaz ise bir daha gelmez.
Evet, siz önemli bir noktaya değindiniz. Belki bunun çok tartışılması ve tartımının yapılması gerekiyor. Farklı kültürlere hizmet veriyoruz. Normalde memleket olarak sizin
Doğu Anadolu, Karslıyım.
Karslısınız.
Evet.
Ama ben bizatihi sizinle olan merhabalığımı bilen insanların seviliyoruz, teveccühünüz dediniz ama öyle değil. Gerçekten bu. Gerçekleri söylüyorum. Çünkü bize işte ben orada etkinliğimi yapmak istiyorum. Pek çok dernek programı da bu anlamda bana ulaşıyor. İşte bize bir ön ayak olur musun, yardımcı olur musun? İşte Oruç Bey'le biz görüşelim. Gölbaşı davette işte şöyle şöyle bir etkinliğimiz olacak. Bu anlamda da bana ulaşıyorlar. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Normalde hani hizmet bu benzeri yerlerde hizmet olunca mekan sahibi nereliyse, yani o alanın sahibi hangi kültüre sahipse daha çok müşteri oranı, müşteri potansiyeli de aynı istikamette devam ediyor. Ama bu sizin mekanınızda bu farklı bir özellik. Gerçekten de Anadolu'nun, Türkiye'nin neresinden olursa olsun, hatta farklı kültürlere de Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan müşterileriniz de var.
Evet.
Bunları da biliyorum.
Yurt dışından.
Bunu şey olarak neyi gösteriyorsunuz? Doğru kadro ve doğru hizmet mi? Ama o şimdi o kültürel olarak da onlara hani hepsinin beklentisi işte Batı Trakya var.
Aynı zamanda ekipman.
Onların hizmet şeyi farklı. Yani belki sunumda verdiğiniz yiyecek içeceklerde çok bir fark yoktur. Aynı şeyleri kullanıyorsunuzdur. Ama onları müzikal anlamda da hani baştan sona kadar onların kültürel değerlerini hani yaşayacakları, o tadı, doyumu alacakları melodileri duyması gerçekten her yerde yok. O yüzden mekan sahibi nereliyse müşteri potansiyeli de o oranda devam ediyor normalde. Sizde ama öyle değil. Her yerden.
Evet. Bu benim siyasete olan yatkınlığım ve siyasetin içinden geliyor olmamın bana kattığı artı bir değer.
Bir özellik. Evet.
Şimdi siyasette sadece bir kesimden oy alıp başarıyı sağlayamam. Bütün kesimlerin dilinden anlamanız lazım. Dilinden konuşabilmeniz lazım. Onların örf, adet, gelenek, göreneklerine yakın olmanız lazım.
Çok önemli. Evet.
Az da olsa onların tadını bilmeniz lazım, tatmanız lazım. Bizzat kendiniz yaşamanız lazım. Yani bir Trakya göçmen düğününde evet belki çok yöresel tabii oyunlarını oynayamazsınız ama işte topluma entegre olmuş, benimsediği birçok halayları var, çifte tellisi var.
Ya da Karadenizli ya da Doğulu, Egeli.
Yani biraz bunlardan sizin de bilmeniz lazım. İşte yemek kültüründen bilmeniz lazım.
Evet.
Örneğin geçenlerde bir Özbek düğünümüz için sözleşme yaptık. Özbek pilavı var. Şimdi bunu özellikle onların geleneksel,
Aa, çok iyi. Şimdi nasıl oluyor? Yani sizin benim bildiğim kadarıyla çok uzman bir kadronuz var.
evet,
Garsonlarınız sertifikalı.
evet hepsi eğitimli.
Hepsi eğitimli. Evet, yani önüne gelen işte ben boş zamanında gideyim şurada çalışayım falan mantığıyla bir hizmet sunmuyorsunuz. Garsonlarınızın hepsinin sertifikalı olduğunu biliyorum.
Aşçınız keza çok profesyonel. Şimdi Türk öyle ama hani bütün dünya şeyini, mutfağına da Türk bütün mutfağına artı dünya mutfağına da o zaman hakim olması gerekiyor.
Evet.
Bu çok çok
Burada destek alıyoruz. Yani işin doğrusu şöyle destek alıyorum. Şimdi profesyonel bir aşçıya, işte garsona ve diğer müzikal anlamda müzik yapan ekipmana sahibiz.
evet.
Fakat bunu araştırıyoruz. Yahut da düğün sahiplerinin bu anlamda görüşünü alıyoruz.
Görüşünü.
Onların yaptığı yemek veyahut da şeyler, mutfak kültürlerini araştırıp oradan destek alıyoruz.
Evet.
Varsa onların bu anlamda nitelikli personelleri, onları yanımıza davet ediyoruz. Bundan gocunmuyoruz.
Evet.
Şimdi profesyonel de olunca çalışma arkadaşlarımız ister istemez günümüz internet dünyası ve internette birçok şeyi rahatlıkla tarifleri bulabiliyoruz. Biz de bu mekansal anlamda çok şanslıyım.
Ama o şeyi oluşturmak, o lezzeti oluşturmak kolay değil yani.
Özellikle Gölbaşı'nda çok nezih bir yer. Dünyada ender bulunan bir kompozisyonda düğün yapıyoruz biz orada. Lokasyonumuz çok iyi.
Orada farklı bir şey var.
Gölün kenarında.
Şimdi gelin damadı alırken orada farklı bir, onu da ben belirtmek istiyorum. Yani onu es geçmeyelim, unutmayalım kesinlikle. Normalde kapıyı işte açarsın, gelin damat el ele kol kola salona girer. Ama öyle değil yani. Gelin damadın salona gelmesinde farklı bir şey var sizin. Nasıl?
Şimdi gelin damatımızı biz tekneyle getiriyoruz.
Tekneyle salona kadar
Evet, herhalde bunu yapan İstanbul'da herhangi bir mekan yok.
tek yer.
Tek yer. Küçükçekmece Gölü'nde bir tur yapıyoruz. Tarihi Küçükçekmece Gölü'nün altından geçerek, bu arada Mimar Sinan'ın ilk eserlerinden birisi Küçükçekmece Tarihi Köprüsü'dür. Onun altından geçerek salonumuzun önündeki küçük iskelemize yanaşıyor teknelerimiz.
Evet.
Aynı zamanda iki tekne çıkıyoruz. Birisinde gelin damatımız oluyor, birisinde fotoğraf ve kameramanlarımız oluyor.
İki tekne hizmet ediyor.
Evet.
Şimdi normalde de artık eski zamanlarda, eskiden yani sadece hani düğün saatinin iyi geçmesiydi ama artık günümüzde evlilik tekliflerinde bile insanlar bir farklılık, değişiklik, bir yenilik kesinlikle arıyorlar, istiyorlar.
Hem de güvenliğini sağlıyor.
Siz bu anlamda hani mekan işletmecisi olarak çok ciddi bir farkınız var. Hem kültürel, o bölgenin kültürel bir Gezisini, seyahatini yapıyorsunuz kısa da olsa. Ondan sonra onların yarınlarda çoluklarına, çocuklarına ya da yaşlılık dönemlerinde izleyebilecekleri çok güzel bir anı bırakıyorsunuz. Çok güzel anekdot bırakıyorsunuz. Bunun da hani belirtmeden geçmek istemedim.
Evet, çevrelerine çok hızlı nüfuz ediyor. Çünkü böyle bir özellik birçok mekanda, hiçbir mekanda yok daha doğrusu. Tekneyle salona giriş yapıldığı anda o misafirlerimizi biz dışarıya davet ettiğimizde o heyecanı mutlaka görmeniz ve yaşamanız lazım. Mükemmel bir atmosfer oluyor. İnsanlar için çok değişik, çok güzel. Ve dediğim gibi lokasyonumuz çok iyi. Tarihi bir köprünün karşısında, Mimar Sinan Köprüsü'nün karşısında, Küçükçekmece Gölü'nün hemen kıyısında, çok şık bir mekanda böyle unutulmaz bir günü yaşamak tabii ki insanlar için ayrı bir gurur kaynağı da oluyor. Biz de bundan hem gurur duyuyoruz hem para kazanıyoruz.
Evet, çok iyi. Benim bir de merak ettiğim bir şey var. Bir de yani rekabet var. Dediğim gibi konumuzun ilk başlangıcında çok fazla mekan var. Onlar da kendilerince işte bir farklılık, bir yenilik, bir şeyler yapıyorlar. Müşteri potansiyelini çoğaltmak adına farklı hizmetler sunuyorlar. Bu rekabetle ilgili yaşadığınız olumsuz bir durum oldu mu? Veya olumlu, sizi mutlu edecek ya da bu anlamda sizi üzecek ya da sevindirecek çok değişik farklı bir şey yaşadınız mı?
Hayatımda asla kalitemden taviz vermeden rekabet yaptım. Hep kaliteli hizmet, kaliteli ürün üzerinden rekabetimi geliştirmeye çalıştım. Yani sadece ucuz olsun, işte efendim kısa olsun, az olsun, benim olsun mantığıyla hiçbir zaman rekabete katılmadım. O tür rekabeti de reddettim.
Evet, kullandığınız merdiven altı ürünler değil. Orada onu söyleyelim.
Kesinlikle.
Ürünlerin merdiven altı olmadığını, Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı ürünleri tercih ettiğinizi, çok doğru yerlerden ürünleri temin ettiğinizi biliyorum.
Bizim evet,
Değil mi bunlar?
evet.
Ve pastanız da aynı şekilde.
Tamamı evet marka ürünlerdir. Tamamı faturalı ürünlerdir.
Evet, o çok önemli.
Tamamı irsaliyelidir. Yani hangi gün bize geldiği, nereden geldiği, hangi gün dolabımıza girdiği ve servisinin yapıldığı belli olan ürünlerdir.
Şimdi bu çok önemli.
Günlük, taze ve aynı zamanda hijyene çok önem veriyoruz mutfağımızda, dolaplarımızda.
Evet.
Ve bir de tabii artık çok böyle sağlıklı ürünler kullanma, organik ürünler kullanmaya gayret ediyoruz.
Organik.
Maksimum ölçüde onu denetlemeye çalışıyoruz. Sıradan bir yerden kesinlikle bir domatesi bile pazardan veyahut da sıradan bir yerden, bilmediğimiz yerden almıyoruz. Bağlantı kurduğumuz marketten <laughs> ve organik marketlerden alıyoruz ve faturalı alıyoruz.
Organik pazarlardan.
Yani bize bir müşterimiz geldiğinde yemeğinin, etinin nereden geldiğini, hangi gün geldiğini ve ücretine kadar, fiyatına kadar bizden isteyip görebilir. Buna açığız. Çok şeffafız.
Bu çok iyi. Diğer firmalardan, benzeri yerlerden farkımız da bu diyorsunuz.
Evet.
Çok iyi, tebrik ediyorum.
Bu aslında bir özellik değil. Bu olması gereken bir durum.
Ama maalesef biraz daha hani bu rekabetten dolayı biraz daha aslında aynı hizmeti sunuyor gibi sizin önünüze işte pastasıydı, limonatasıydı, diğer yeme içme işte yemekli organizasyonlarda.
Yani halk sağlığı, evet,
Ama bu çok önemli. Hani aynı işte tavuk ya da aynı eti yediğini zannediyor ama işte kim bilir nerelerden, merdiven altı, çok ruhsatı olmayan, işte faturası olmayan, farklı, nerede kesildiği, nerede toparlanıldığı, hangi şartlarda, hijyenik bir ortamda mı yapılıp yapılmadığı belli olmuyor yazık ki.
değil tabii.
Siz de en önemli bu konuda insanların davet yapacağı zaman kesinlikle gönül rahatlığıyla tercih edecekleri ve davet ettikleri, onların da misafir davet ediyor nihayetinde.
En sevdiği kişileri bir de davet ediyor.
Tabii onlar için en önemli, en özel kişileri çağırıyorlar. Onlara gerçekten mahcup olmamak ve en iyi, en üst kalite anlayışında, en üst seviyelerde hizmet veriyor ORUÇ OYMAK.
Evet.
Efendim programımızın sonlarına yaklaşıyoruz biz. Eklentisini yapmak istediğiniz varsa.
Şunu ifade etmek istiyorum. Yani sağlıkta pazarlık olmaz. Sağlıkta kalitesiz ürün kullanma hakkı hiç kimsenin değil. Ben o sağlık sektöründeki bu anlayışı kendi iş alanıma da benzetip ve aksettiriyorum. Bu mantıkla o işe bakıyorum. Çünkü insanların hayatında bir kere yaşayacağı, olabildiğince kurumsal bir bakış açısıyla işimizi yönetmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu arada İstanbul'da 1000 üzerinde salon var ve bizim İSTO isimli bir odamız var. Odamızın da bize kattı, oraya da bağlıyız.
Evet, oraya da bağlısınız.
Esnaf sanatkarlar odalarına da bizim bağımız var. Onlarla da üyeliğimiz var. Dolayısıyla buradaki bu kurumsal güçten de kendimize dersler çıkartıyoruz. Onlardan da yön alıyoruz. Kurumsal kimliğimizi onlarla beraber paylaşıyoruz. Ve diğer meslektaşlarımıza da odamız aracılığıyla bu kurumsal kimliğimizi ve hizmet kalitemizi anlatarak onların da bu şekilde misafirlerimize, müşterilerine hizmet etmelerini ve ekonomik olarak da katkı sunmaya gayret etmekteyiz.
Evet. Faydalanmasın.
Yani hayat bizim, insanlar bizim. Yani bazen hani çok önemli gördüğümüz notların altını çizeriz, bir çentik bırakırız ya. Biz de hayata iz bırakmak istiyoruz.
Evet.
Doğru izler bırakmak istiyoruz. İnsanlar tarafından iyi anılmak istiyoruz. Paramızı alıp kasamıza koyduğumuzda bu paradan size helal olsun, helali hoş olsun. Hatta zaman zaman şunu duyduğumda çok mutlu olurum. Hakikaten düşündüğümüzün çok altında bir ücrete ama helal olsun, güle güle harcayın dediklerinde evet.
Evet. En son olarak onu soracaktım. Yani rakamlar diğer yerlere göre nedir?
Diyecektim. Siz de zaten onunla ilgili bir konuya geldiniz. Yani insanlar programını, organizasyonunu yapıyor ama ödedikleri ücretten sonra gerçekten hani helal olsun, biz yeterli hizmeti aldık deyip memnun ayrılıyorlar.
Bunu duymak için elimden gelen bütün gayreti sarf ediyorum, bütün iş arkadaşlarımızla beraber.
Evet.
Yani bu bizim için çok önemli. Bu o günkü yaptığımız organizasyonun başarı yıldızı oluyor.
Çok iyi.
Bunu duyduğumuzda 5 yıldız almış oluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor ve evimize o şekilde mutlu bir şekilde dönmüş oluyoruz. Çoluk çocuğumuza rızkını kazanmış oluyoruz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Ben geçmişten merhabalığım, dostluğum, birlikte çalışmışlığım Oruç Oymak'la var.
Sağ olun.
Bugün beni kırmadı. Habibe Bozkır'la Panorama adlı programda, 3. programımızda. Daha çok yeniyiz bizler de. Teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın. Düğün salonu ve davet salonları alanında gerçekten Oruç Oymak isim diyebilirim. Küçükçekmece bölgesinde mekanlarıyla hizmet vermekte. Az önce de sohbetini yaptığımız üzere kaliteli personeliyle, alanında uzman kişilerle şu an hala devam etmekte. Bu anlamda da özel davetleri, programları, organizasyonları olan kişilerin gönül rahatlığıyla tercih edebilecekleri bir isim. Bugün beni kırmadı. Ona çok teşekkür ediyorum. Sevgili Oruç Oymak, Küçükçekmece merkezde Gölbaşı Davet ve Sefaköy'de
İnönü Mahallesi'nde Yağmur Düğün Salonu.
İnönü Mahallesi'nde Yağmur Düğün Salonu hala devam etmekte. Dediğim gibi Oruç Oymak'a ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından. Bu programdan sonra da gönül rahatlığıyla gidip hangi programınız varsa, organizasyonunuz varsa orada yer alabilirsiniz. Alın da diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi yalnız bırakmadınız.
Onur duydum, gurur duydum. Sizin sanatçı kimliğinizi ve özellikle medyada bu yapmış olduğunuz programları yakinen takip ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Güler yüzünüz hiçbir zaman solmasın. Mutlu insan başarılı olacaktır. Gülen yüzlü olmak, güler yüzlü olmak hayata çok büyük anlam katıyor. İnsanların sizinle yakınlaşması, sempatiniz, empatiniz çok yerinde. Bana bu kanalda ve programımıza yer verdiğiniz için asıl ben teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını, artarak devam etmesini tüm kalbimle diliyorum.
Ayağınıza sağlık. Çok mersi. İlerleyen haftalarda çok teşekkür ediyorum. Siyasi kimliğinizle bir siyasetçi olarak da Oruç Oymak'ı kesinlikle ağırlamak isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Kanalımız da Küçükçekmece'de memnuniyetle bundan onur duyarım.
İnşallah. Efendim programımız burada sona eriyor. Habibe Bozkır'la Panorama adlı programımızda bugün Oruç Oymak'ı ağırladık. İlerleyen haftalarda tekrar birbirinden kıymetli konuklarımızla sizlerle bir arada olacağız. Her şey her zaman gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.